Herkese hello arkadaşlar. Bugün şu an yanımda gördüğünüz şu pet hem nasıl alındığını hem de bu parlak oluyormuş. Onun nasıl parlak etmeye çalışacağız işte. Şimdi bunun nasıl alındığını göstereceğim ilk önce. Şurada hemen gidelim. Koş koş koş. Bakın şurada şey ağaçları var ya. Gördüğünüz gibi Hindistan cevizi peti bu. Şuradakilerin üstünde tıklıyorsunuz buna. Mor hediye paketi düşerse bu çıkıyor. Hindistan cevizi çıkarsa şu oluyor arkadaşlar. Ben de bayağı falan şu oluyor. Yok bu değil, pardon. <laughs> O da olabilir bu arada, içeceğe dönüşüyor olabilir. O galiba yok bu. Bakın bu. Mesela saçma bir şey o çıkabiliyor. Bir de tıklayınca kırmızı hediye paketi çıkabiliyor. Şimdi biz bundan birkaç tane, bende iki tane var. Belki bunu yani şöyle de yapabilirsiniz. Yani daha kolay alımının videosunu da çekerim ben. Şimdi biz bundan birkaç tane toplayacağız ve bunları parlak yapmaya çalışacağız. Şöyle gidiyorum da. Bir dakika ben bir şeye bineyim. Neye bineyim? Şuna bineyim. Vah! Mesela bakın bundan para gelecek. Ben de bug olduğu için üst üste gelecek. Eminim. Bakın bende bug var işte. Niye varsın? Bakın bir daha gelecek sandım. Korktum. Uçuyorum. Bu sefer de uçalım. Uç uç. What? Tamam. Hadi. Bakın mesela bu düştü bu sefer de.
Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 yakalayana kadar. Koş peşinde aşkın ölene kadar.
200 lira. Alttan 400 bir şeyler daha bir 440 herhalde bir şeyler biriktirme. Bakın niye mesela yanıyorsun mesela. Va, va, va. Şimdi gelin buralardan toplayalım biraz da. Çıkmazsa bende olanları yapacağız. Ve yeni hesap açıp yapacağız. Evet, yeni hesap açıp. Evet, <laughs> evet. Kesinlikle. <gasps> Aa, çıktı. Mor hediye paketi düştü. Gördünüz değil mi? Çıktı. Çıktı. Ama bir gün çıktı. Bir gün çıkıyor sadece galiba. O yüzden biraz bakın. Ya almayacağım artık şu kırmızıları cidden. Almak istemiyorum. Değişme. Ya git. Niye benim böyle sarsılıyor acaba? Git. İstemiyorum seni. İstemiyorum.
Hediye paketi hala yerde duruyor kanepenin köşesinde sabahlıyor.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyor.
Geliyor. O yüzden almayacağım sana. Evet. Ben bu eve biriktiriyorum. Biriktiriyorum nasıl? Gelin 2026 özetimize bakalım. Merak. Ay, 2025 özetine 2026. Gözden geçirme 2025 hazırım. Bu yıl PKX'e girdiniz. 829 kez girmişim PKX'ye. What? Ciddi misin? Toplama 247,63 saat oynamışım günlerde. 26 kere evcil hayvan savaşına katılmışım. Değiştirildi. Evcil hayvanlar. Ha, takas diyor. 5'te 11 kişiyle takas etmişim. Görev 700 watt 775 tane görev tamamlamışım. En çok oynanan mini oyunda Crazy almış. 97 kez oynamışım. Yeni amacı göremiyorum. Oynadığınız için teşekkürler PKX'de falan diyor. Burada da bir şeyler diyor. Coexon, Moexon bir şeyler diyor işte. Evet, şimdi bu arada ben yeni güncellemeyi incelemedim tam olarak. Onun da belki videosunu atarım ama atmayacağım büyük ihtimal. Şimdi evet başlayalım. Ay çok heyecanlı. Bu arada bu videoda kaç tane pet binek yapabildiğim bütün petleri binek yapacağım. <laughs> Evet. Ama onun için joker de lazım. <laughs> Neyse, joker için başka bir zaman işte. Evet. Düşüyor. Düş. Verdim. Aha, elmaslarım bitmesin. Eve biriktiriyorum. Ben onları eve biriktiriyorum. Neyse. <laughs> Max ben neyse. Hadi parlak mı? Değil. Parlak olmasa da ben onları bir binek yaparım yani. Yani. <laughs> Yani.
Ya üf, kes çeneni, kes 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 kes. Köpek soyusu.
Geliş. Hadi bakalım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Dua edin çıksın. 1, 2, 3 çık. Çıkmadı. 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 Bunda belki çıkar. Elmasım bitiyor. Bak elmasım bitiyor diye ağlarım ben. Çok azalmasın istemiyorum elmasımı. Aa. Aa. Arkadaşlar eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Devamını izlemeye devam edebilirsiniz. <laughs> <gasps> Oha, çıktı lan. Hiç düşünmüyordum biliyor musunuz? Çıktı. Parlak çıktı. Hiç düşünmüyordum. Bir dakika, ben diğer petimi binek yapacağım bu arada şunu. Bunu da büyütelim. Ben şok oldum şu an. Aa, parlak çıktı arkadaşlar. %1 şansımı kullandım. Üçüncüde yaptım. Evet, şimdi gelin petlerimizi binek yapalım. Sonra da o parlak bete bakalım. Bete? <laughs> Bete? Niye bete dedim anlamadım. Ay ben delirdim. <laughs> %1 şansımı kullandım. Aferin bana. Ay. Ben nerede yapıyorum binekleri? Ha, şurada yapıyoruz. Gidelim. Tamam. Ay çok heyecanlıyım. Evet şimdi süper pilde bakalım nasıl olacak şunlar. Ya bu eskisi gibi oluyor. Bu süper pilimi harcayamam ben ama. Ben ona. Bunu binek yapacağım şimdi. Çünkü yani 3 tane var elimde. Ne yapayım yani? Bebek mi kalsınlar, <laughs> büyüteyim dedim. Evet, bekliyoruz. Ay ay, bugün de arkadaşımla buluştum. Evet, şimdi diğer şeyi yapacağım. Bakayım başka büyütebileceğim petler var mı? Başka petler var mı büyütebileceğim başka petler var mı? Ha, ben de diyorum bunu niye böyle? Evet, bunu da büyütüyoruz. <laughs> Aa, güzel gözleri. <laughs> Şarkı söylemece. Hiç parlak çıkacağını ümit etmemiştim. Şimdi gelin binek yaptığım petlere bakalım. Bakalım. Aa, ben kanal petimi seçtim bu arada şimdiden, biliyor musunuz? Kanal petim okey benim. Kanal petimi seçtim ben. Kanal petimi seçtim. Yani seçtim yani. Gelin şimdi bakalım o petlere. Vay canına. Hemen zaten bir dakika, ilk buna bakalım bari. Bu buradayken. Bakın bu çok tatlı. Bu arada bu nerede veriliyor? Bunu da göstereyim isterseniz ben size. Şöyle burada mağarada bir gül var, ona gidiyorsunuz. Veriyor bir tane. Oy, oy. Evet, şurada mağarada gül var işte, onu alıyorsunuz, bu kadar. <laughs> Bir tane veriyor ama ben bu üçünü nasıl aldım diyeceksiniz. Başkalarıyla takas falan ettim. İşte.
Kalbim patlıyor. Böyle yere gül atıyor galiba. Aa evet, gül atıyor. Üstüne binelim. Wow. Bakın. Aa çok güzel. Bakın çok tatlı. Ay çok tatlı. <laughs> Çok beğendim. Bunu belki çekilişe verebilirim. Çünkü çok kolay yapımı zaten. <sighs> Normalde çekilişe vereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi diğerine bakalım. Nerede o? Max ben nerede o? O nerede? O? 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 Bu arada ben çekilişimi bir pet daha <laughs> buldum yeni gelen petlerden ama çok kötü bir tane çıktı. Her neyse. Ya neredesin pet? O kadar büyükleştirdim seni daha. <laughs> Ben niyeyse evet yerine daha kullanıyorum. Artık taşacak bu deniz izlemekten dolayı ağzım yamuluyor. Ha bakın burada. Evet burada. Bunu biliyorsun zaten. Elimde olduğu için binek yaptım. Burada kar şeyi de var. Benden. Nerede o? Ha, bunlardan bende kaç tane var acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kaç tane binek yapabildiğime bakıyorum. 1, 2, 3. 3 tane binek yapabiliyorum, onu biliyor musunuz? Bu parlak olur mu? Deneyelim mi? Olur belki, ne dersiniz? <laughs> Olur belki, ne dersiniz? Ama %1 şansımı kullanmışım zaten. Burada da mı kullanacağım? Yalnız elmasım bitiyor. Ben mutsuzum şu an. Elmasım bitiyor benim. Parlak olursa mutlu olurum. Ama olmayacak biliyorum. Olmadı da zaten. Yapmasaydım keşke, elmasım bitti ya. <laughs> Max benim değişimizi. Parlak petimiz burada. Eşyalarını çıkarmak istiyorum. <laughs> Eşyalarını çıkartmak istiyorum. Burada işte lan. Aa. La. Ya of. Bunun şeyine bir şeyler oldu ya. Heh, düzeldi benim. Bu benim kanal petim. Ama büyük ihtimal bunu çekilişe vereceğim yani <laughs> abone için. Ama onun kahverenglisi yani. Ama parlağı da çok tatlı. Çok tatlı, evet, konuyu değiştirmeyelim. Bu arada arkadaşlar konuya buraya kadar gelmişken bu umut ayıcığı, dur. Benim şey ayıcığım nerede? <gasps> Benim ayıcığım yok olmuş. Ayıcığım nerede benim ayıcığım?
Benim uyku ayıcığım nerede? Ha, arkadaşlar uyku ayıcığına bir seviyelik uyku ayıcığına 5, yani biri bana bir seviye uyku ayıcığı verebilir mi? Ben de 5 seviye uyku ayıcığı vereceğim. Eğer veren olursa. Bunun adı Papapon olsun. <laughs> Papapon. Yeni kanal petimiz. Popopon. Öyle rastgele bir isim. Nasıl ya? He. Papo. Ha. Neden uygun olmadığını algılamaya çalıştım da. Atıyorum. Yaji, Yaku, Mali, Mulu, Mi, Mati, Motu, Mata, Makali, Koni, Kama, Kama, Uduram, Kali, Mali, Hayır, hayır, yok, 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 Papali, Papoli, Papol, Papa, Pap, okuyamadım. Ha, şu işte. Ya, Papoli. Bu olsun bir zahmet. Buraya ışınlandır beni işte. <laughs> Sinirli. Papapoli. Güzel oldu ismi bence. Papoli. Papoli işte. Papapoli diyorum ya. <laughs> Papoli. Okuyamıyorum. Evet. Bundan bir tane daha yaparım artık ben başka bir zaman. Evet, hedefimize ulaştık arkadaşlar. Bu kadar. İşte gördüğünüz gibi. Yani dedim yaptım. Bakın üstüne de binelim. Ay çok tatlı, ben bunu yiyeceğim. Ben bunu yiyeceğim, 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 yiyeceğim. Çok tatlı bu ya. Evet. Evet, bu çok tatlı. Bu çok tatlı. <laughs> Bu çok tatlı. Her neyse işte. Bundan bir tane, bu parlaktan bir tane daha bulursam çekilişe veririm. Öyle işte. Öyle. Herkese bay bay. Herkese goodbye. Var, ona gidiyorsunuz. Veriyor bir tane. Aa bir dakika, şarjım. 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 Oo, şarjım. Şarjım. Oo, şarjım. Şarjım bitiyordu be. Şimdi 1, 2, 3 koş. Şarjım. Oh tamam, okey. Sakiniz. Sakinim. Okey. Oh, içim rahatladı. Oy oy.